Arkadaşlar bugün at çiftliğine geldik. Ben at çiftliğine yazılacağım.
Evet.
Evet.
Ben de binip turlayacağım.
Turacan. Hadi o zaman şöyle.
Uygar boksa gittiği için buraya yazılamıyor.
O zaman aynı güne, Uygar'ın boks gününe seni de at çiftliğine yazdıralım.
Evet.
Çünkü benim boks maçım olduğu için ona denk gelebilir.
Galiba buradan gidiliyor.
Ben bir türlü kendim yazılamadım. At binmeyi biliyorum ama bir türlü bana nasip olmadı.
Ben de biliyorum.
Bari size nasip olsun. Evet o zaman şöyle geçelim bakalım. Bir bakalım. Bakın burada binicilik yapıyorlar. Çocuklar gelin.
Evet, benim yapacağım yerde.
Bakın şu an çocuklara binicilik yaptırıyorlar. Görüyor musunuz? Uygar bak içeride.
Baba, mesela ben baba.
İçeride efendim.
Ben mesela hani öğreneceğim ya, daha şu an bilmiyorum. Şurada şey yapıyorlar, yarışma.
İyi tamam hadi bakalım. Bir gidelim içeri, derinliklerine doğru inelim.
Bence beni bence beni yalnız bence beni bindirmeyecekler çünkü
Hadi gidiyoruz.
Bak mesela kızlar gidiyor.
burada eğitim veriyorlar.
Hadi gidelim atlara bakalım önce.
Arkadaşlar bence beni bindirmeyecekler çünkü orada hep eğitim veriyorlar.
Atları gösterelim.
Hadi atlara bakıyoruz.
Buralarda küçük keçiler oluyordu. Burada yok.
Yok burada değil onlar. Bak ne kadar güzeller, görüyor musunuz?
Nerede?
Ay, ay aklım çıktı bir anda.
Evet, baksanıza ne kadar güzel. Damla bak.
Isırır.
Fazla yaklaşma, bilmiyoruz. Huyunu bilmiyoruz. Bir şeyini bilmiyoruz.
Abla atı getiriyor.
Hadi kenara geçin şimdi.
Kenara geçelim. Gel baba sen de al.
At geçiyor. Evet. Merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Evet bakın.
Oo, o kadar yakında nasıl
At gidiyor.
Çok
yiyorsun?
Evet gelin.
güzeller.
Ay.
Bakın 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 atlara bakın çocuklar.
Baba sen de sevsene. Sen alışkınsın.
Damlacığım huyunu bilmediğin ata hiçbir zaman yaklaşılmaz. Bak hemen aya ağızlarını falan o bir şey yapmaya başladı, oynatmaya. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Atlar bazen huyları değişik olabiliyor. Bak mesela elini uzat, saldırabilir de yani. Anladın mı? O yüzden bilmediğin ata yaklaşmayacaksın.
Aman baba. Dikkat mesela bak, dikkat yazıyor.
Aa, burada da var bak. Bir
Orada dikkat yazıyor.
Evet bak.
dakika bak
Bak bu
Bak bilmiyorum.
orada.
korkuyor.
Bak bu biraz çekingen.
Burada dikkat yazıyor.
Bak bu da dikkat, atlara yiyecek vermeyin, tehlikeli ve yasaktır diyor.
Ben.
Hayvanlara zarar verebilirsiniz diye söylüyor.
Buradan çıktı daha deminki at.
Evet. Evet hadi geçin bakalım önden.
Aa, bir tane daha var.
Evet yürüyün.
Aa, bu midilli galiba, küçük bir at.
Hayır midilli değil.
Değil mi?
Cinsi küçük bir at.
Sevsene. Isırmaz baba, bu ısırsa.
Tam tut al bakalım.
Ver çekeyim ben.
Bakacağım, bilmiyorum. Önce bir...
Ha yok, ısırır.
Yok bilmiyorum ne yapacağını bilmiyorum. Ha.
Isırır ısırır.
Sürün.
Biraz çekingen ya da saldırgan, bilmiyoruz ne olduğunu.
Evet.
Ha.
Isırır, ağzını oynatıyor.
Bak.
Bak ısırıyor.
Bak ısırıyor, görüyor musun? Isırmaya hemen hamle yapıyor. İşte o yüzden huyunu bilmediğin ata yaklaşmayacaksın.
Baba şimdi ben burada atı gezmeye geldik.
Bak burada da var mesela, gel bak. Burada da var.
Ay ata bak.
Bu çok.
Görüyor musun? Böyle bakın arkadaşlar. Evet geçin bakalım.
Baba şimdi biz atları gezdik, dolaştık. Bir ablaya gidip konuşacağız ve beni yazdıracağız.
Şimdi şimdi biniciliği konuşalım.
Ama ben bilmesem.
Ata yaklaşma.
Tamam binme. Hangi atla başlayacaksın onu da bakalım. Seçelim atını da. Çünkü atını seçebiliyorsun.
Evet, arkadaşlar bu arada burada mesela kendim ben biniciliğe yazılacağım ya. Yazıldığım zaman atın mesela buysa sen buna getiriyorsun. Tırmığını sen yapıyorsun. Her sene sen yapıyorsun.
Tımarını sen yapıyorsun.
Tırmığını işte, tırmığını.
Tımarını sen yapıyorsun evet.
Ablam artık izlemeye gelen boks maçım olmazsa.
Ay atın güzelliğine bakın.
Diğer taraftaki atlar aslında daha güzel. Onları göstermiyorlar. Oraya çünkü sahipli olduğu için oraya kimseyi sokmuyorlar. İzin alacağız. Eğer izin verirlerse çekimini yapacağız. İzin
Bak bunu
Mesela orada
vermezlerse bakalım artık göreceğiz.
kilitlemişler. Bu zararlı olabilir bakın.
Burada da küçük bir tane var ama içeride kapısı da kapalı.
midilli mi o?
Midilli evet.
Ha, Ama niye öyle yapıyorlar?
Evet bakalım.
Ama
Şurada midilliler
Evet devam edelim. Tekrar
huysuz olabiliyor.
huysuz olabilir.
Midilliler huysuz olabiliyor bazen.
güzel yerleri göreceğiz inşallah.
İstersen baba burada bir durdur konuşalım. Sonra yine açarız.
Tamam hadi bakalım. Ondan sonra tekrar devam ederiz.
Evet. Ya şimdi midilliler ve keçilerin yanına geldik.
Bodur keçi bak. Uygar görüyor musun? Bodur keçi bak.
Çok tatlı.
Ne kadar küçük değil mi Damlacığım?
Hem küçücük hem boynuzlarını yerim.
Ne kadar güzel küçücük. Bodur keçi.
Şu da orada anca sakız çiğniyor gibi yapıyor, ağzında şey yiyor yiyor.
Hmm, yavru. Baksana.
Aa, adı seveceğim.
Bodur keçiye bak ya, ne kadar güzel ya. Güzeller değil mi?
Ben canamıyorum ya.
Çok.
Tamam dikkat et yine. Evet.
Arkadaşlar şimdi biz bilgi aldık.
Çok tatlı.
Buraya kasaya konuşmaya geldik. Biraz sonra yazılacağım.
Çok tatlılar.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Ab Abi düşünsene de,
Hayranlıkla izliyorum şu anda.
Ne kadar güzel koşuyor görüyor musun?
düşünsene senin atın da böyle oluyor.
Maşallah güzelliğe bak.
Ama keşke senin atın da böyle olsa.
Evet geliyor.
Şuna bak şuna. Abla senin atın da böyle olsa var ya, bütün yarışmaları kazanırsın abi.
Maşallah.
Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle büyük ihtimal biz daha demin konuştuğumuzda dediler ki yakın bir sürede yarışmalar olacak dediler. Büyük ihtimal atı o yüzden hazırlıyorlar.
Evet yarışlara hazırlıyorlarmış.
İsmine Karatay koydum.
Evet ben şimdi kursuma yazıldım. Ee, ama şimdi ben ayrıyetten bir kere daha binmek istiyorum. İlk geldik yani binmeden gidemem.
Boş geçmeyelim diyorsun.
Evet.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz?
Şurada at gösterisini falan izledik.
Ben bilmeyeceğim.
Yani at gösterisi değil. Birinin atıymış. Çıkarttı koşturdu.
Evet hadi bakalım. O zaman evet o zaman içeride içeride kapalı alanda Damla atla tur attıracaklar.
Şimdi ben biniyorum. Hadi bakalım. Aa, yaptı baba.
Aslında daha önce bindin ama gene bakalım.
Daha önce bindim ya. Binmeyi biliyorum.
Ama bakalım ne olacak göreceğiz. Hadi gidiyoruz. Evet bizim yakışıklı burada. Güzellik. Güzellik ne yapıyorsun sen güzellik?
Baba yakışıklı diyorsun, güzellik diyorsun. Nasıl olacak?
Ben atları çok seviyorum Damlacığım. Bu da harika bir hayvan.
Merhaba.
Güzellik. Anne ısırabilir, dikkat et.
Isırıyor babaanne.
Huyunu suyunu bilmiyoruz.
Ben
Bilmediğin atlara yaklaşma fazla.
Hadi bin bakalım.
benim arkadaşlar
Bineyim mi?
Damla kursa da yazıldı abisi. Artık devamlı burada. Evet hadi bakalım. Ayağında tak.
Ama ayağını takmıyorsa.
Damlacığım ilk defa biniyormuş gibi.
Ama ilk defa biniyormuş gibi gerçekten.
Evet hadi bakayım turla.
Evet, ne düşünüyorsun Uygar'cığım? Ablan at kursuna yazıldı. Sen de boksa gidiyorsun. Maşallah. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Evet, ablan gidiyor.
Şimdi benim boks maçımın da başlamasına az kaldı.
Evet, senin boks maçını da yayınlayacağım değil mi?
Boks maçımın başlamasına az kaldı.
Evet, senin de boks maçın var. Arkadaşlarla paylaşacağız onu da.
O yüzden ben yazılamıyorum.
Evet.
Onun gününe denk gelebilir.
Tamam, senin boksun bitsin hele bir. Ondan sonra seni de at kursuna yazdırayım, olur mu oğlum? Evet, ablan ileride.
Ama yazım, yazılırsam
Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey. E, burada seyisler atın yularını tutmadan bırakmıyorlar. Bilsen de bilmesen de onlar gezdiriyorlar sizi. Çünkü yasak diyorlar. Ondan dolayı aslında Damla biliyor, daha önce de çok sürdü at bindi.
bir de
Efendim.
orada bir tek eğitim alanlar böyle yarışmalara çıkacaklar bir tek bırakılıyor.
Evet. Diğerleri.
Onlar kendileri sürüyor ama diğerleri yazılacaklar, daha yeni yapılacaklar. Şu abilerle biniyor.
Evet, aynen. Damla bir el salla.
Şimdi bak hatta hatta arkadaşlar şimdi orada bir, biri bak geliyor kendi başına.
Evet.
O
Mesela bu kız kız çocuğu şey yapıyor. Eğitim alıyor değil mi?
çünkü o yarışmalara çıkacak mesela. O yüzden eğitim oluyor.
Adını seslen.
Adı Lexi'ymiş.
Lexi.
Lexi mi?
Lexi.
Lexi.
Oy.
Sen?
Lexi.
Yanakları tombiş.
Lexi.
Arkadaşım eş. Ay, elimden şey aldı.
Evet arkadaşlar.
Evet, hadi. Bugün burada bu videomuza son veriyoruz.
Maceramıza son veriyoruz.
Arkadaşlar böyle daha çok gezi videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara nereye gideceğimizi yazabilirsiniz. Bay bay.
Bye bye. Like like like. Duydu ya. Ya ne yapacağım istiyorsun? Anne bir dakika üstümü değiştiriyorum. Geleceğim.
Tamam, yemek hazır.
Ama kalk, ama kalk. Ama kalk Ömer kalk. Ya Pino kalk.
Ne oluyor?
Ya Pino annem eve gelmiş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kalk kalk.
Karnım aç.
Ne oluyor?
Karnım aç.
Ya dur.
Yemek mi geldi? Yemek mi geldi? Karnım aç.
Ya kalk kalk.
Karnım aç. Karnım aç.
Lan kalk.
Yemek, yemek nerede?
Annem eve geldi.
Yemek nerede?
Ya anne sus sus annem eve geldi.
Yemek mi geldi? Aa, aa, aa. Yemek getirsin bana.
Ya yemek.
Eve geldiyse yemek getirsin bana. Yemek getirsin bana.
Ya, ya akıllı mısın sen?
Yemek getirsin bana.
Ne
Ya.
Yemek getirsin bana.
oluyor ya?
Çok açım. Çok açım. Çok açım.
Ya.
Çok açım. Çok açım.
Bekle anne geldim geldim bir dakika geldim.
Çok açım.
Çabuk, yemek hazır.
Tamam geliyorum.
Aa, tatlı da getirsin. Tatlı da getirsin bana.
Ya getiremez seni görecek seni görecek.
Tatlı da getirsin. Yemek getirsin bana.
Ne
Getirsin bana. Yemek getirsin.
Seni görür.
oluyor?
Ya annem geldi. Ay sessiz ol sana yüz bir milyon tane yemek yapacağım.
Ya.
Ya bak annem evde.
Annem mi geldi?
Aa bak. Bak siz durun Piro'yu saklayın ben annemin yanına gidip geleyim.
Biz nasıl saklayalım Pilo'yu?
Tamam.
Hiç lafımızı dinlemiyor.
Bir şeyler yap tamam. Bir şey yapayım.
Açım ben.
Ben annemin yanına gidip geliyorum.
Açım ben.
Anne oyalayacağım bir dakika. Şunun altında.
Karnım aç.
Ne oldu anne?
Siz neredesiniz ya? Ablan nerede? Ömer nerede? Niye gelmiyorsunuz sofraya ya?
Yok. Onu geleceğiz de ablamla Ömer bir şeyler yapıyorlar.
Heh. Ne yapıyorlar?
Oyun oynuyorlar. Oyun oynuyorlar.
Tamam, sen geç içeri bakayım.
Tamam.
Ben tamam.
Ama sakın odaya gelme.
Tamam, gelmeyeceğim. Hadi siz bir gidin.
Tamam.
Açım ben, yemeği ver,
Tamam tamam tamam.
Beni de Ya Pino anne.
yemeği ver, yemeği ver, yemek ver, yemek ver, yemeği ver, yemeği ver bana.
Anne benden şüphelendi. Tamam yemek.
Açım, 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 açım.
Ben
Yemek.
Açım ben, açım. Yemek verin bana.
Ya Pino
Açsın sen. Ya annem benden
Bana yemek verin bana.
dur.
şüphelendi şüphelendi.
Açım, açım, yemek
Ya.
Annem bizden şüphelenmiş ya.
verin bana. Bırakın beni saklamayı, yemek verin bana.
Annem gelebilir
Yemek verin bana, yemek verin bana,
Seni saklamazsan
sakla. Ya
yemek verin bana,
annem
ses şüphelendi annem
yemek verin bana.
gördü.
Bana yemek verin bana.
şüphelendi.
Gördü.
Ya bu sesler ne? Bunlar bir şeyler yapıyor içeride ya. Dur şimdi sessizce bakmam lazım. Bunlar bir şeyler yapıyorlar.
Karnım aç, karnım aç, karnım aç, karnım
Annem, annem
Bunlar ne
aç,
annem
yapıyorlar ya?
açım ben, açım ben,
Görmemesi lazım
Ya ses
açım ben, açım ben, açım ben.
Pino'yu.
Açım ben, açım ben, açım ben, açım, açım.
Anne, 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 anne,
Yemek ver bana, yemek ver bana, yemek ver bana, yemek ver bana, yemek geldi,
Bırak beni!
anne,
yemek geliyor. Açım ben, açım, açım, açım.
Durun bir dakika! Bu ne ya?
Yemek geliyor, yemek geliyor, yemek, yemek,
Anne yabancı değil bu.
Bunu nereden buldunuz?
yemek,
Ya kendi geldi.
Uzaydan
yemek,
Çok
geldi.
yemek. Açım ben,
hikaye, çok hikaye.
Bak,
açım ben, açım ben,
Oyuncak.
Bak kulağına.
tansiyonum düştü.
açım ben, açım ben, açım ben,
Bak bayılacağım şimdi. Çabuk bunu gönderin buradan.
Anne.
açım ben,
Çabuk gönderin, bayılıyorum şimdi. Bak
Ya.
açım ben,
Gel seni
gerçekten ben de.
açım ben,
Hayır istemiyorum.
Anne.
Bırak, nereden buldunuz bu
açım ben,
Ya tamam anne kendi
yaratığı?
açım ben,
geldi.
Anne yaratık değil o.
açım ben. Karnım aç,
Tut.
Ya
karnım aç,
Ya bir
gönderin bu.
karnım aç,
Bizim yemekleri bu yiyordu
dur Pino.
karnım aç, karnım aç,
değil mi?
Evet.
karnım, karnım aç, açım, açım.
Hep buna veriyordunuz yemekleri. Var ya, bunu
Sen aç.
Allah dışarı yemek versin,
gönderin bir an önce.
Ya sus.
yemek versin. Açım ben, açım,
Ya
Bizim babanın
açım, açım,
hayır.
maaşları bu yüzden yetmiyordu.
açım ben, açım
Babanıza söyleyeceğim size.
Hayır hayır hayır.
ben,
Babamın maaşları bizim
Ses ol.
açım ben,
Bunları hep...
yüzümüzden
açım ben,
Ses ol.
yetmiyor.
açım ben, açım ben.
Ay çirkin.
Ses ol. Ses ol.
Git benden uzak dur.
He, he.
Ay çirkin seni.
Açım ben, açım ben, açım ben, açım ben, açım ben, açım ben, açım ben,
Aç.
Ay ben çok korktum.
açım,
Bu nasıl bir yaratık ya? Bu
Ya anne
açım, açım,
ne ya?
yaratık falan değil uzay.
Pino bu Pino.
açım, açım.
Bak artık bunu yollayın. Ben sıkılmaya başladım.
Hep
Ya anne
Ben dünyadan
sıkılıyorsun sen de ya.
hayır.
Her şeyden sıkılıyorsun.
Ya tamam bir dakika susun.
açım ben, açım ben.
Bu uzaylı nereden geldin sen buraya?
Ben balkondan geldim.
Ee, of, balkona geldi.
Uf.
Ne?
Pencere açıktı, buraya geldim.
An- annesi babası attı.
Açım ben, açım.
Annesi babası yok, aç.
Karnım çok aç. Karnım çok aç.
Allah Allah, bu nasıl oluyor ya,
Evet.
En son pikniğe gittik.
ben anlamadım.
Pikniğe götürdüler beni.
Pino!
Pikniğe götürdüler.
Pardon. Nasıl ya?
Açım ben. Aç, sakladılar beni sizden,
Pino diyorsun.
Ya,
sakladılar.
Pino.
Karnım doymadı.
ya ne diyorsun?
Açım ben. Açım. Açım ben.
Pino. Ah ya.
Allah'ım ya Rabbim, beni siz delirteceksiniz yemin olsun. Bunları demek demek ki bunları, bunu siz şeye de getirdiniz değil mi?
Anne biz ona çok alıştık.
Orada da sizde bir haller vardı.
Evet, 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 evet.
Ulan Pino.
Beni her tarafa götürdüler. Her tarafa götürdüler.
Sus.
Karnım aç. Beni
Sus artık
Si, tamam.
doyuracaklardı.
Pino, sus.
Götürmediler, doyurmadılar.
Size beş dakika müddet veriyorum.
Açım ben, açım.
beş dakika sonra bunu yolluyorsunuz. Yollamazsanız bu uzaylıyı e, gelip almaları için arayacağım.
Hayır.
Evet, gelip bunu teslim edeceğim yoksa.
Hayır.
Sen Pino, biz seni göndereceğiz.
beş dakika müddet.
Senden nasıl ayrılacağız?
Ya.
Ben aç geldim bu dünyaya.
Ya.
Bu dünyadan aç gidiyorum.
Ya.
Bir daha beni bulamazsınız belki.
Aç mı
Ya.
Ben, evet, annem de yemek vermedi
gidiyorsun Pino?
Ya.
bana. Siz de bana yemek vermediniz. Beni oraya
Ya.
Annem.
taşıdınız, buraya taşıdınız, sakladınız.
Evet.
Ama açım ben. Doymadım, doyamadım. Onun için size son kez vedalaşalım.
Sen ne zaman doydun ki Pino?
Beni artık gönderin. Size de son bir, beni bir daha isterseniz bunu üç kere çalarsın.
Tamam.
Sen de cadı geldi mi bunun üstüne üç kere at. Cadı madı kalkar ve ben gelirim.
Bu nasıl çalınıyor?
Ama şuna emin olun. Aç geldim, aç gidiyorum.
Galiba.
Çok üzüntülüyüm.
Galiba. Biz de üzüntülüyüz.
Kendinize iyi bakın. Son bir sarılalım.
Tamam bay bay.
Kendinize iyi bakın. Açım ben, açım ben, açım ben, açım ben.
Ömer.
Evet, gitmek istiyorum artık.
Aç artık.
Açım.
Gitme.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Gitme. Ya gitme.
Hadi bay bay.
Gönderdiniz mi Pino'yu?
Evet.
Ne oluyor size, hayırdır? Ne oluyor dedim.
Evet.
Hayırdır, ne bu surat?
Gitti. Senin yüzünden gitti.
Milo gitti.
Ne yapalım, bizim evde mi duracaktı hep?
Evet. Evet.
Hayır, öyle bir şey yok.
Yemek verseydin keşke giderken.
Oldu canım. Başka? Bir de yemekleri ona verseydin.
Bir de kola, su.
He, oldu.
Anne ya.
Her şey ver işte.
Tamam, yeter.
Anne gitti senin yüzünden.
Pino Mino görmek istem, gitsin artık.
Anne bir daha
İnanmıyorum, kesin balkona
Gitmesin, bir daha gelsin.
gelsin. Anne bir daha
saklamışsınızdır siz onu.
Ya anne balkona saklamadık bile
çağıralım.
Hayır ya, istemiyorum onu.
ya. Anne ya.
Anne bir zararı yok ki.
Olabilir. Ne zararı olacak daha?
Uygar saklayamadık.
Bütün yemekleri yiyor. Ve hep masraf, hep masraf.
Anne ya.
Ben Pino'nun gelmesini istemiyorum.
Ya.
Arkadaşlar siz gelmesini istiyor musunuz? Çocuklar siz istiyor.
Biz istiyoruz. Biz istiyoruz.
Evet.
O zaman
Lütfen ne olur arkadaşlar ki gelsin.
Yeter ki Arkadaşlar lütfen siz gelecek derseniz o da gelir bir daha.
Evet arkadaşlar yorumlara Pino gelsin yazın.
Evet. Merve.
Ablam Aydın.
Bay bay.
Bay bay. Bye.